Bugün kardeşim versus ben iki yapıyoruz. Başlayalım. Ben maviyim bu arada. Kardeşim niye bu kadar uğraşıyor? Hı. Tamam. Bak geliyor. Yok, yakalayamaz ki. Ya bu silah neden böyle? Nublar başına. Gel ya. Ya biz tutturamıyorum ki. Sen ne kadar hasar veriyorsun yuh. Küfür etme bir. Aa! Oo! Çok güçlü.
Ben çok güçlü oldum artık.
Allah yanlış yere
<laughs>
Hayır.
Ya ben yendim.
Dur ben de. Ben de buna ne gelirse. Aa, bomba. Bom. Hehe. Bombalarımla tadına bakın. Özel bomba geldi. Oo. Ay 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 ay. Şuraya bir portal açsana. Hayır, bir oraya aç, bir gel yanıma. Yanıma gel. Kardeşim. Bir oraya aç, yana aç, yana aç. Buraya aç. Ha tamam dur. Sen dur orada, tamam mı? Sen dur o- sen tamam orada dur. <laughs> Ya bak sıcağım ama. Tamam. Sen burada dur. Ben bomba atarım. Buradan bomba atıyorum, buradan çıkıyor. <laughs> Buradan bomba atıyorum, buradan çıkıyor. Aa! Ya delirdim ya. Deli deli oldum ya. Aa, aa. Oy. Gel bakayım. Ya sen şu bombayı sok ya. Ya sen gelmiyorsun değil mi? Ha gelmiş.
Ben burada atsam. Aa gelmedi. Aa. Özel bomba. Bomba. Gel buraya bomba. Özel bomba. Özel bomba değilmiş. Ya video çektim unuttum. Normal oyuna daldım arkadaşlar. Bak değmiyor bak gel. Aa. Gel bakalım. Aa. Aa ama tam. Ya bombayı sokacağım şu delikte. Aa delik kapandı. Ya sen oradan... Aa atamadım. Ben çok iyi basketçiyimdir oyunlarda. Hı. Gerçek hayatta olmasa. Gel. Fırat. Vallahi beynim yandı şu an. Şu an tablet aşırı aşırı yanıyor. Al. Bir de sarsık ya. Hı. Bom bombayı çekti. Oo yendi benim tekrar. Hadi bakalım. Ben beni bunu.
Başka, başka sesi.
Nere? Kardeşim. Eş, oyun oynuyoruz ya. Ne gelirse değil mi? Aa, elim elim yanıyor. Ya bu özel gücümüş ya. Duvarların içinden geç. Allah. Sopa. Dövme sopasını aldım. Uzaya gittim abi. Aa.
Vuramaz ki, vuramaz.
Ya niye bana verdiniz? Bu, bu dövüyor beni. Dövüyor. Hı, tamam. Bir de değermiş. Aa. Ya değil mi? Bak silahla tutuyor bir de. Bunu nereden? Ama ben oynayacağım. Allah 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 Allah. Aa benim çok sevdiğim bir şey vardı. Hayır hayır. Tamam. Hayır hayır hayır. Oo dibinde vurdum. Boşa harcıyorum çünkü ateş geliyor. Ben şimdi seni... Aa yeme lütfen beni yeme. Bu neden hızlı koşuyor? <laughs> Kaç, kaç. Bu, bu nasıl koşuyor?
<laughs> Al sana. Vallahi canımın yarısı gitti. Al sana. Kuzgun ateş oldum. Wow. Gelmem ki, gelmem ki. Bak ninja. Hadi gel, hadi gel. He he he. Keşke bu an. Oo, biraz daha. Hayır, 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 hayır. Hayır, geliyor, geliyor. Aa, dövdü ya. Aa, kesici, kesici. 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 Dur arkadaşlar, mola veriyor. Silahları değişecek. Değişeceğiz. Hmm. Meyra seç işi. Yani kardeşim. Dalalalalalalal. Türkçe bir iki tamam. Kardeşim sen seç. Aa, katanaydı işte benim çok sevdiğim şey. Unuttum. Bak. Ninja. Ben uzaktan saldırabiliyorum ha. Ejderha ateşi. Ninja şey gelsin. Geldi. Vay. Helal. Ya bu tazı gibi koşuyor. Al sana. Al sana. Al. Yedi beni. Ya Meyra ne oldu? Koş. Koş. Abi en güçlü silah. Ya dövüyor beni hala. Bak yanıma yaklaşma, ninja şeye geldi ha. Döverim ha. Ninja! Bak deli gibi döverim ha. Bak havada vurdu. Ya yo dur. Dörde dört atacağız. Biz aynı takımdanız. Onlar da aynı takımdan.
Biz?
Biz aynı takımdayız. Bak biz maviliz. İşte ben bunu böyle seviyorum uzaktan. Bak ninja kılıcı almış da bana hava.
Ben kimim? Neyim?
<laughs> Ben denize düşerim. Sen ileride kazansın. Ben kazandım. Hı. Hadi hadi. Döverim ka. Abi ben Sulika.
Bir şey anlat.
Ben kaçarım. Vallahi kaçarım.
Ben anlamak duyuyorum.
Abi. Ah düşman önüne düştüm, düşman bana vuruyor. Abi yapay zeka mük ya.
Onlar bana gelemiyor. Abi.
Var ya abi kardeş.
Benim sana tek geldi.
Aa, ben hangisiyim? Ben hangisiyim?
Sensin.
Hangisiyim? Ha ben.
Yukarı çıkan benim.
Ha ben aşağı. Abi kendimi fark ettim.
Birisi öldü. Birisi öldü.
Oha kalkan. Hayır hayır ya. Sen Adana, Adana'dasın. Biz Isparta. Ben burada. Zor. Vaş.
Oo.
Çak. Çaktık bu arada. Bak biri box, box olmuş. Ya ben ejderhayla vuramıyorum ama seviyorum. Nedense.
Birisi bana yumruk atmaya çalıştı. Tutamadı.
Mera ben seni uzaktan koruyorum.
Birisi seninle dövüşüyor. Birisi de benim için.
Ya Mera birisini al şunu.
Tamam.
Ha tamam bu ya. Bak biri bana şekil yapıyor.
Bir tane birisi Ee, ben yaptım abi.
Aa. Sen al onu ben bek. Ya bana kafayı taktı ya. Ha. Meyra yanıma gelme. Ben uzaktan sizi izleyeceğim. Siz uzakta savaşın tamam mı?
Tamam.
Ben uzaktan size vuracağım. Hatta ben
Abi bana vurdun.
ben buradan izleyeceğim sizi.
Kafa ayakkabımla.
Hmm, uçtum.
Yeah.
Yeah boys.
Başka yazmış.
What? What?
Ya. Ya buyamıyor ya, bana buyamıyor.
Ee, biz oyuna daldık. Videodaydık Meyra değil mi? Hı.
Merhaba arkadaşlar.
Unuttum. <laughs> Meyra YouTuber olmak istiyor. Ya uzaktan biri bana ok atıyor. Biri bizi rahliyle çekiyor. Rahli midir onlar? İşte bir tane ruh çeken alet öldüm ben. İlk defa ölen aba agamız. Bu ayaklarını hızlandırıyor sonra çak diye. Dur ben ben sabunu alacağım. Ben sabunu alacağım.
Ne yapsam? Bir
Ben silah değiştireceğim. Çok şey. He, ben bunu istiyorum işte. Tamam başlıyoruz.
Buna aynısından alıyorsun.
Ne bu bu değildi bu değildi. Budur. Biz e, sarı olalım. Onlar yeşil tamam. Başlayalım. Bak biz sarı olalım tamam mı?
Ha.
Düşmedim, düşmedim, düşmedim.
Ben düştüm.
Abi bu bende niye aynısını aldı? Bak. Kardeşim ya. Kardeşim ittirmeyin.
Anlayayım ya.
Bana. Bu arada ben hiç düşmem. Çünkü tuttum.
Ben düştüm ya.
Aa, ama ama öldü. Ben nasıl öldüm? Burada bomba yok mu? Bombalı olan çok zevkli. <laughs> Duvarda diken falan yok. Ha, kendimi kaybettim. Aa gitar. Gitar. Mera ben gitar alacağım birazdan. Ben her şeyi unuttum. Bak benim özel gücümü kullanıyor. Utanmıyor. Abi bot. Bot utanır mı diyen.
Aa ben ölsem. Bunu hayır.
Öldü mü? Yardım ediyorum. Ha, kardeşim.
Göstermesem mi?
Abi gücü. Abi gücü zor.
Himaye düşü.
Aa öldüm. Ya, deneme bence çok güçlü. Hayır kalkanı kafana koyacak. Mera vur. Sen mi yanıyorsun?
Bak.
Bakalım. Ha seni gösteriyor.
Beni gösterdi.
Ben şey alacağım ya. Sen bak bak. Ben neydi? Gitarı alacağım lan oğlum, çok özledim. Gitarı alacağım ya ben.
Ben bu işi gösterdim.
Hmm, ben biz ne zamandır buzun gücü. Beni dondurdun haberin olsun.
Kızım gel.
Abi bir Minecraft şey ya. Biri öldü değil mi? Ay Mira bana değmesin.
Kızım gel.
Aa T N T bırak. Seni ben öldürdüm.
Ya abi.
Yanlışlıkla oldu. Bomba attım sana. Vallahi oldu. Arkadaşlar videomuzdan bu kadardı. Görüşürüz.